Narsist bir kayınvalideyle yaşamak zordur. Narsistik kişilik yapısı, dünyanın kendi etrafında döndüğünü düşünen ve çevresindeki kişileri kendi çıkarları için kullanan kişilerdir. Tabii ki tek başına bu belirtiler bu tanıyı almak için yeterli olmasa da bu kişilik yapısı hayatımızda sıklıkla görüyoruz. Narsist bir kayınvalide kendi çocuğundan gördüğü ilgi, sevgi bölündüğünde, çocuğu bir hayat kurmak istediğinde bu durum onun için katlanılmaz olabilir. Çünkü kendi çocuğu onun kendi geleceğinin garantisi ve kendi ihtiyaçlarını giderecek bir uzantısıdır. Ancak çocuğunun evliliğinin ardından çocuğu eskisi kadar ona ilgi göstermez çünkü kendi hayatını kurmuştur artık. İşte bu durumda kayınvalide gelinine ya da damadına yüklenmeye başlar. Tam da bu anda evli çiftlerin kendi sınırlarını çizmeleri ve özel alanlarını korumaları oldukça önemlidir.